Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımda hoş bulduk hepinizi. Sessizce Bir Aşk kanalı sizler için Erkan Meriç'ten muhteşem bir video ile yine sizlerle beraber. Evet arkadaşlar, Erkan Meriç'in en güzel ve en özel görüntülerini sizler için derledim, topladım ve sunuyorum. Umarım hazırladığım videolara sizler de değer verip kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Erkan Meriç'in muhteşem karelerinden hazırladığım yeni videolarımı beğendiyseniz kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.